Kediyi bulunuz. Bu nasıl bir uyuma yöntemi ya? Ay Allah'ım yiyeceğim. İyi geceler herkese. Böyle huzurlu bir uykular diliyorum. Bulduğunuz yerde uyuyun. Kim varsın? Ha? Ha, bir kedi gördüm sanki. Oğlum nasıl uyumuş gördün mü? Oyuncakların içinde kediyi bulunuz diye. Allah'ım çok güzelsin. Maşallah bebeğime. Maşallah aşkıma. Benim bebişim gibi huzurlu, rahat, böyle güzel, derin uykular diliyorum herkese. İyi geceler. Ya çok tatlı değil mi? Çok tatlı.